Ben kitap okumaya nasıl başladım? Bundan bahsetmek istiyorum aslında. Çünkü temel buradan başlıyor. Sadece bir gün annemin ve babamın elinde aynı anda kitap gördüm. Okumaya başladılar. Evde bir sessizlik var. Ben de aldım, kitap okumaya başladım. Sonra onların elinde açıkçası bir daha kitap görmedim. Ama ben okumaya devam ettim. Çünkü o ilk okuduğum kitap da belki bunda bir etkendir. Ama ben kitap okumaya öyle başladım. Annem babamı bir kez gördüğümde, siz her gün yaptığınızda, bunu artık bir alışkanlık haline getirdiğinizde çocuk da okumaya başlayacak. Çocuk kitap okumaya bir tetikleyiciyle başlar. Aile olabilir, arkadaş olabilir, öğretmen olabilir, içinden gelebilir, televizyonda görebilir. Bir tetikleyicinin mutlaka olması lazım. Ama şöyle başlamaz. Hadi kızım, hadi oğlum, al kitabını eline, okumaya geç. Bununla olmaz. Kendi hayatınızdan da düşünün. Anne babanız ders çalış dediği zaman çalışıyor muydunuz? O yüzden söylemekle olmuyor, yapmakla oluyor. Hızlı okuma eğitiminde de ben şunu savunuyorum. Kendi eğitimlerimde de öğrencilerimin ailelerine diyorum ki siz de onunla beraber okuyabilir misiniz? Okuyamayız, çok yoğunuz, biz yapamayız. Akşam zaten eve yorgun geliyoruz. O da gündüz okulda yoruluyor. Biz mesela çocuğun yorulduğunu hiç düşünmüyoruz. Sürekli bir şey verebiliriz çocuğa. Sürekli beyni zaten alır o çocuk, o genç. Böyle düşünüyoruz ve diyoruz ki hadi akşam da okuyabilirsin kitap. Bırak oyun oynasın. Ama okuyacaksa, sen de onunla beraber oturacaksan okusun. O yüzden söylediklerimizden çok aslında yaptıklarımızla biz çocuk yetiştiriyoruz. Her şey söylemekle olmuyor, uygulamaya geçmemiz lazım.